Merhaba arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra yeni arkadaşım mutant olup beni öldürmeye çalıştığının ikinci sezon birinci bölümüne hoş geldiniz. Hadi sizlere daha fazla bekletmeden videoya başlayalım. Hadi bakalım. Şimdi onları bulalım. Osman'ı kurtarıp kurtarmalıyım. Böylelikle onları yenebilirim. Acaba neredeler? Hmm, acaba nerede bu? Onu bulmam lazım. Mutlaka oğlumun intikamını alacaktır. Hmm. Çıkmayacak diye bir şey yok ya. İlla ki çıkmalı. Vallahi ben de bulamadım. Birbirinden her yere baktım ama. Hmm. Orada hiçbir yerde yok. Acaba nerede? İşte orada. Hemen gidip bunu yakalayalım. <laughs> Neredesiniz? Hey dur. Sana yardım edebilirim. Hı, sen de kimsin? Benim kim olduğumun önemi yok. Sadece beni takip et. Hı? Tamam. Hı, seni takip edebilirim. Şimdi ben bir maske, maske takacağım. O zaman çok güçleneceğim. Şimdi maskeyi ta, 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 takıyorum. Evet, konuşamadım. Takıyorum. Evet, maskeyi taktım. Şimdi peki ya bu benim asıl kafam olduğunu söyleseydim ne derdin? Bu senin asıl kafan mı? Evet. Oo. Bir adım sesleri geliyor sanki. Duyuyor musun? Olamaz. Bu, bu adım sesleri Samet ve Simburu'nun sesi. Simburu kim ki? Onun yanındaki kişi mi? Evet. Oo. Hmm. Onlara tuzak hazırlayacağız.
Hazırlayacağız. Bak şimdi hani benim şu içtiğim şey var ya. Evet. Şimdi onu bu yere dökelim. Hmm. Tamam. Bunlar oraya atladığında simbol olmasa bile bile Samet oraya düşecek ve kötü bir yaratığa dönüşecek. Hmm, güzel fikirmiş. Ya bu arada Simbol'un kardeşi kardeşi mi? Emir bana bundan hiç bahsetmemişti. Neyse tamam hadi. Gelsinler de bir an önce günlerine gösterelim onlara. Hadi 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 çabuk çabuk çabuk. Atla şuradan. Aa! Aa, ne oluyor bana? Başım dönüyor. Sanki mutant olmuş gibi. Aa. Aa, ne oldu bana? Ha, bana, bana ne olmuş böyle? Aa, bana ne olduysa güzel bir mutant olmuş. Ya ha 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 ha. Gözlerin içine bak. Ah, ha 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 ha. Bak. Oh, hayır olamaz. Buna bakarak beni kontrol ediyor. Oh. Ah. Olamaz hayır. Şimdi o bir kere kafanı çıkar. Emredersiniz efendim. Ben ne yapıyorum ben? Hayır, ne yapıyorum ben? Aa, kafam. Aa, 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 aa. Ha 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 ha. Ben böyle mutant şeylerini yemem. Aa, siz daha kötü yapalım derken daha iyi yaptınız. Bla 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 bla. Her neyse. Osman nerede? Osman yukarıda. Ha? Osman. Ha? Baba. Ne oldu bana? İyileşeceksin oğlum, iyileşeceksin. Ah.
Kocaman kaç kaç kaç. Heh. Evet. Yeni sığınağımız burası. Bal kabağı kafasını arabaya taktık. Oh yazık. Bunun artık kafası yok. Yeni sığınağımız müzik aletleriyle dolu. Burada bir sürü plan yapılır. Hah, nasıl geri döndüğümü hatırlıyor musunuz? Ve şöyle geri döndüm. Ortaya çıkma zamanım geldi. Sonra siz işte geri kalanlarını istediniz. Neyse. Acaba bu monster yani Simburu nerede kaldı? Evet. Hemen şuradan Rainbow kaskımı falan takayım da artık gideyim. Hı, evet. Rainbow, Rainbow zırhlarımı giydim. Şimdi motorla gitme zamanım geldi. One, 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 no. One, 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 one. Evet, evet. Süre doldu. Süre doldu. Ya ha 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 ha. Ha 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 ha. Maalesef süre doldu. Motorla yetişemedim.